Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. İkon serüveni bölümünün ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk seriyi izlediniz. Yaklaşık yirmi dakikalık bir e, videoydu ve gerçekten e, fena işler çıkarmadığımızı düşünüyorum. E, şu an saati göstereyim. Saat on bire iki geçiyor. Yani yaklaşık bir saat iki dakikadır oynuyorum ama e, bir tek şu Marsilya'da bir kere takıldım. O da beş dört yenildim arkadaşlar. Onun dışında daha bugüne kadar, yani bugüne kadar değil de şu dakikaya kadar herhangi bir e, rakibime karşı e, takılmadım ama bakalım Marsilya bizi ne kadar zorlayacak. Gerçekten çok merak ediyorum. Oyuncularımızı değiştirmemiz lazım tabii ki de. Çünkü e, başka türlü abi geçmemiz gerçekten çok zor. Aslında başka yerlerde de değişiklikler yapmamız şart. Griezmann, Lirola. Golleri erken bulmanız lazım arkadaşlar. Sizler ne yaptıysanız lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. E, muhakkak aranızda alanlar vardır. Veya alma konusunda sıkıntılar yaşayan vardır. Griezmann. Abi sağ ayak sol ayak olacaktın sen ki o topu atayım, atabileyim. Bak gol yemeseydim abi. İki tane gol yedim. Mis gibi geçiyordum ama işte gol yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok gereksiz orada yaptım ya. Messi topu önüne istemişti. De çok güvenemiyorum ki abi. Yapma be. Vallahi şaka gibi ha. Normalde tekte geçtiğim rakiplere şu an e, Marsilya'da ilkinde takıldık zaten. O ayrı konu ama. Yani ee, bizi bayağı sıkıntıya sokacak kişiler olacak gibi. Hermoso. Hermoso bu arada defansı çok iyi ya. Gerçekten yoksa sizde Hermoso'nun harbi diyorum olmasını isterdim. Bir daha geçersen gol bu. Griezmann'dan kaçmaz abi bu. Nasıl ya? Aşırı şekilde şu an kötü oynuyorum ha. Adamsın Messi. Bir. Hadi bakalım. İlkini attık. İlkini attık ama arkadaşlar yani bir saate keşke şey takılmasaydık ya. Bir kere takılmamış olsaydık. Neyse geçelim de abi. Sıkıntı yok. Kante'sin sen. Sen Kante'sin. Neler yapıyorsun Kante? üç iki. Çok erken, çok erken. Her şey çok erken. Her şey için çok erken. Harikasın Kante. Harikasın. Aslında Kante yerine e, Kante arkadaşlar şut özelliği daha iyi bir oyuncu almam lazımdı ama nedense Kante'nin defansif, def, defansif, defansif özelliği o kadar iyi olduğu için e, onu kullanmak istedim ki Hermoso güç boostlusu. Penaltı verdi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Yemin ederim böyle bir şey olamaz ya. Şaka mısın abi sen ya? Ya yürü git ya. Ya penaltı veriyor abi. Yemin ederim böyle bir şey yok. Saçma saçma ilk maçta da verdi benim. Şu rakibi oynadığım maçta. Böyle penaltı mı olur arkadaş?
Çok güzel Vrsaljko.
شوف المرور في اللقطة،
Ya şans yok ki biraderim. Yemin ederim şans yok ki. Şans yok ki. Saçma saçma penaltı verdi ya. Saçma saçma. Hermos orada ne yaptı? Gören var mı? Hermos orada ne yaptı? Gören var mı?
نتيجة صادمة للبعض.
Ya Rabbi ya.
ينطلق الآن الشوط الثاني من
Yemin ederim ilk maçta da aynısını yaptılar bana. Zaten o yüzden geçemedim.
فرصة متاحة.
Adamsın lan Kondok be. Yemin ederim adamsın. Çok iyi. Şu an dört üç. Yani o golü yememişiz gibi hissedeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. O golü yememişiz gibi hissedip iki tane atmamız lazımdı. Umarım bunu da başaracağız abi. Hadi bakalım.
ديمتري بايت
Ay çok tehlikeli geldi. Yetişirsin. Tamam abi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunu geçer, bunu geçersek diğer rakibimizi göreceğiz de bakalım. O nasıl rakip? Abi rakipler rakip değil. Bak gene ha.
شوف استعادة الكرة،
Abi adam orantısız güç mü kullanıyor? Ne yapıyor anlamadım ki. Sürekli gözü şeyde. Hakemin düdüğü var ya sanki.
أكثر تنظيما، لكن بالعودة لما قبل ألف وتسعمئة وثلاثة عشر لم يكن حارس المرمى يرتدي زي ميسي، وفرصة هدف الآن.
Ya Messi var ya, sen de olmasan dört dört. Of abi çok stresli yemin ederim.
كرة ميسي أركاديو
Çok stresli. Yani Torres için inanın. <clears throat> Savic adamsın abi. Ben bir öne geçseydim bilirdim ne yapacağımı.
كانتي
Zaman oynardım ama işte öne geçmem lazım abi. Benim şu maçta bir şekilde öne geçmem lazım. Griezmann. Müthiş. Ya. Buna penaltı vereydin.
عليه الفرصة.
Buna penaltı vereydin. Tabii verir misin abi sen?
نيمار، تحرك ممتاز من نيمار،
Birebir deneyeceğim abi Neymar'la. Yapacak bir şey yok. Bir daha. Yapma be.
طريقته يسيطر على الكرة، كرة بشكل جميل.
Ya bir şey diyeceğim, ben orada o hareketi yapmıyorum ki.
نيمار،
Bak gene ha. Uuu ne gol attın ama öyle. Neymar ne gol attın öyle Neymar. Abi ne gol attın öyle sen.
الكرات يعشق تسجيلها بكل
Of, topu izleyişi, topu vuruşu inanılmaz bir gol attı.
نظرة مختلفة للهدف.
Şimdi geldik abi şu topu kapmaya.
نعود مرة أخرى
Topu kaptığım zaman biliyorum ne yapacağım sana. Rakip kim? Marsilya değil mi?
مثير،
Ay gidersin gidersin gidersin.
كرة بتقطع بعد عمل جيد حقيقة. كرة
Messi altı dört. Hadi abi gelsin yeni rakip. Gelsin yeni rakip. Gelsin abi yeni rakip. Hadi bakalım.
ديمتري بايت،
Gelsin abi. Bir gol yesek bile full pas oynayacağım. Ne? Bak yemin ederim var ya bu hakemler ee, şu takımları çok kıyak geçiyor. Bak size net bir şekilde söyleyeyim. Sevgili YouTube. Sizin de başınıza gelmişti Hermoso. Sakin abi. Oynayın hadi gel. Hadi gel. Bu kadarsınız abi ya. Fazla bir şey değilsiniz. Gözümde büyüttüm size. İlkinde kaybetmezdim de dediğim gibi. Saçma bir penaltı verince. Bak Lodicim onlara ne yapacak. Salibacığım gel. Kalete karım sen de gel. <laughs> Renan Lodi neler yapıyorsun Renan Lodi? Renan Lodi neler yapıyorsun Renan Lodi?
الله على الكرة، على النهاية.
Abi sen neler yaptın öyle? Bak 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 muazzam. yedi attık. yedi ile geçtik bunu.
سيدريك باكومبو
Gelsin yeni rakip abi, hadi bakalım. Allah kerim Fatih Terim abi. Yeni rakibi de gelsin abi. Bakalım bize neler verecek, hadi bakalım. Kondogbia. Kante. Çok güzel Kondogbia. Saliba sen de gel abi. Gelin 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 gelin. Sen de mi geleceksin? Gel abi. Ay Kondogbia iyi deniyordu.
تضيع في التوقيت المناسب.
İlla Kondogbia bir gol atsın istiyorlar. Ay kenardan dışarı. Arkadaşlar şimdi Torres için en baba yiğit maça gidiyoruz. En baba yiğit. En baba yiğit maça gidiyoruz. Gazamız mübarek olsun. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Hem Casillas hem Torres. İnanılmaz. Hadi abi bismillahirrahmanirrahim. Lütfen ya. Lütfen ya. Lütfen ya lütfen. Başka diyecek bir şey yok. iki milyon jetonluk. Muazzam işler belki başarabileceğimiz, belki şans getirebilecek dediğimiz bir husus söz konusu. De Torres'i seksen dört iken oyuncu diyor. Bende yok ki. Kondogbia var. Griezmann var. Abi atarız. Griezmann bunları kaçırmıyor. Huu, üç bir. üç bir.
ضربات الجزاء ليست مهمة سهلة،
Adım adım abi, adım adım.
ضغوطات، فيها حسابات،
Adım adım abi. Lan oyuncu değiştirmeyi unuttum.
فيها شخصية اللاعب تصنع الفارق في مثل هذه المواقف.
Ya oyuncu değiştirmeyi unuttum.
عند الفرصة
Harikasın sen. Müthişsin sen.
سهلة لحارس المرمى، كان بالإمكان أفضل مما كانت مثالية وما كانت فيها حلول مطلوبة.
Yemin ederim müthişsin sen.
شوط أول بنتيجة مفاجئة جدا وغير متوقع
Kaydet abi. Şimdi geldik Eibar'a. Eibar'la oynuyoruz değil mi?
من جانب المدرب.
Faul. Ver abi ver. Faulümüzü ver abi ver. Ver abi, bizim geçmemiz lazım.
كوكي
Bu kim ya? Ha, Kondogbia. Diğer maç bizi iyi taşımıştı.
بيمر فيه بشكل ممتاز، فرصة لإرسال
Kondogbia köşeye doğru. Son iki gol.
معزوفة.
Kondogbia. Güzel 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 güzel. Güzel abi, az kaldı az kaldı. Bu yolun sonu güzel inşallah. Bu yolun sonu inşallah güzel olacak ya. Ne diyebilirim ki abi? Savic.
كوكي
Abi full defans oynuyorlar galiba.
ضاعت الكرة،
Full defans oynuyorlar. Kante adamsın. Seni boşuna almadım Kante.
فرصة لوضع الكرة في الشباك،
Kondogbia neler yapıyorsun sen? Beklenmedik adam Kondogbia. Son bir gol kaldı.
كبير جدا،
Son bir gol Fernando Torres veya Casillas için tabii. Ee, oyuncularım acaba seksen dört gene uyumlu mu onu bilmiyorum.
يفقد الكرة،
Ya da yükseltmem mi gerekiyor onu da bilmiyorum abi ama bir şeyler yapmam gerekiyorsa onu da yapmam gerektiğini de farkındayım.
تحرك ممتاز من نيمار،
Dur abi dur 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 sakin sakin.
نيمار يضع
<laughs> Ya neler oluyor neler neler oluyor neler YouTube. Sevgili YouTube neler oluyor.
الهدف مرة أخرى، ما كان في مساندة، اعتمد على نفسه، على مهاراته، توغل في
Sevgili YouTube neler oluyor. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Topu kaparsam bu maç biter. Topu kaparsam bu maç biter. Topu kaparsam bu maç biter. Boşuna demedim. Atmam. Atmam abi, gelmem, korkuyorum.
رينان لودي
Üzerime gelebilirler. Peki Lodi ile bir daha denesek mi ya?
يحصل على المساندة في هذه اللحظات،
Bakın deparı çok kullanmanıza gerek yok.
فرصة هدف الآن،
Ay! Gökhan bu hataya düşmemen lazımdı. yetmiş. Topu muhakkak kapmam lazım. Topu muhakkak kapmam lazım. Güvenemiyorum çünkü. N'Golo Kante sen bir canavarsın. Sen bir canavarsın Kante. Stefan Savic, bir şu top sesini dinlemenizi istiyorum.
فرصة ليكو
Spiker ve top sesi.
ستيفن سافيتش، ربع ساعة تفصلنا عن نهاية اللقاء. تحكم ممتاز بالكرة بين اللاعبين، شوف تمرير بين الأقدام، شوف القدرة على التحكم بال...
Abi bizim için bitti ya. Bizim için bitti bu kadar. Muazzam bir şey başardık. Yaklaşık bir saat on dakikada. bir saat on dakikada Fernando Torres.
الآن بدأ العد العكسي.
نتكلم عن تسع دقائق فقط على
Hermoso işte bu. Kondogbia.
دوبيا،
Hermoso. Savic.
سافيتش،
Müthiş. Savic, Vrsaljko.
ساليكو،
Artık top çevirme zamanı. Hermoso, galibiyet. İkonlar.
دوبيا،
Torres. <laughs> O kadar rüyalarımızı siliyordu. Hayırlı olsunlarınızı alırım sevgili chat. Sevgili YouTube. Savic.
كيف يمرر الله على نقلات الكرة، كيف يوزع الملعب،
Hermoso. Müthiş. Müthiş başardık. Diyecek hiçbir şey yok.
يعرف كيف يمرر بشكل جيد.
Diyecek hiçbir şey yok. İnanılmazı başardık. İnanılmazı başardık şu an sevgili YouTube. Size saati gö bir saat on beş dakikada. bir saat on beş dakikada aldık. Abi ne diyorsun? Bir dakika. Bak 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 bak. Bak kimleri alıyoruz bak. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Casillas artı en yüksek kendiyim abi, tekrar gösterme. Okey değil mi? Tamam, direkt çıktın sen. Bak şimdi. Okey değil mi? Bak. <laughs> Bak şimdi kafa yiyeceğim. Kafa yiyeceğim. Aldık abi, aldık aldık aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün. Hadi be. Şu göreyim. Neredesin lan? Neredesin? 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 İkon serüvenleri. İkon serüvenleri. Takım. Takas. Takasa git. Git abi. Onayla. Takas. Karşınızda ilk başta Casillas. Of. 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 Of ki ama ne of. Of ki ama ne of. Ve karşınızda S R T Fernando Torres. Sevgili YouTube, muazzam bir şey başardık. Muazzam bir şey başardık. Yani bir saat on beş dakikada Fernando Torres. Şahit oldunuz. Terledik. Prime abi, yok böyle bir kart yok. Yok yani böyle bir kart. yüz dokuz milyonluk Fernando Torres. Şimdi işin rengi değişti. Hemen satmam gereken oyuncular varsa direkt satmam lazım bu arada. Aktif yap abi. Abi Torres'e bak abi, Torres Allah rızası için şu Torres'e bakın. Torres'e bakın. Ronaldo üzgünüm. Üzgünüm abi, üzgünüm. Gerçekten üzgünüm. Şimdi ee, oyunculara gireyim abi. Burada benim yükselttiğim bir tane oyuncu vardı. Onları mesela Oblak'ın kimi? Oblak'ın on beş onunu hemen ver abi çalıştırdan. Bir dakika bir dakika, antrenman seviyelerini aktar. Kime aktar abi? Torres'le başlayacağız ama hani. Tamam, Torres'i aktar abi. Aç abi. Şuradan başlayalım abi. Lan gitsene. Tamam, buradan yüz on iki. Torres üzgen. Torres üzgen. Torres üzgen.
Of, yüz on üç gen olduk bir de. Abi sen ne diyorsun, çıldıracağım. Böyle bir şey yok. Yemin ederim böyle bir şey. Şimdi bir de değiştir kısmına gideceğim abi. Bunun kıyaslamasını yapacağım ya. Abi bir şey diyeceğim bu arada. Ee, Dona net daha iyi. Ee, Dona net daha iyi de. Bir dakika, ben oyuncu satacağım abi. Şimdi bir şeyleri aktarmam lazım oyunculardan. Antrenman seviyesi aktar. Griezmann var, Hermoso var. Ç- çalıştır mı diyeceğim? Çalıştır abi, antrenman sevi- seviyelerini aktarayım. Mesela Eusebio'yu aktar. Fark etmez çünkü. Transfer abi. Griezmann'ı satacağım. Yani satabileceğim oyuncular varsa bunları satayım abi. Tamam, bu da güzel oldu. Ee, oyunculara gideyim abi. Bunları da satayım. Hermoso çalıştır. Antrenman seviyesi aktar. Eusebio transfer abi. Muazzam. İsteyen var mı merak ediyorum. Oyuncularımı satabilirsem pazarda en düşük fiyatı Atletico oyuncularını satayım abi. Direkt oyuncularımdan. Filtrede, programda, ligde, bir dakika. Ee, lig. Bir dakika, hayır hayır hayır. Ee, filtre takım. Ya muhtemelen düşmüştür ama gene de Hermoso sat. Abi millet yapmış ya. Millet hemen yapmış abi, şaka gibi. Gerçekten var ya, millet canı var gibi. Şunu satayım abi bari yüz yetmiş K'dan Kondogbia. Belki pahalı olur mahalı olur ama gene de satalım abi. Bu arada Griezmann'ı neden satamıyorum? Oblak sat. Oblak çok kişi de olmadığı için çok satılacağını düşünüyorum. on milyon dört yüz binden millet Oblak stoklamış. Geldi. Geldi alınsın abi oyuncun. Kime aktarsak ki? Transfer de abi. Kafayı aktar. Muhtemelen bundan da bulamayacağız abi. Koke sat. Oy. Abi erken şekilde satabilirsem satmaya çalışacağım ama. Bu arada Torres satmak, satın al dediğim zaman bayağı var abi. Torres alan şu an bayağı. Bu arada emirlerinde ha bu şeyde. Ee, bizim Kondogbia isteniliyordu. Yani gitmek istiyordu. Şimdi Griezmann'ı neden satamıyorum? Satın al dediğiniz zaman Griezmann çok düşmüş ya. Gene de abi ben şöyle yapayım. Ben bu Griezmann'ı neden satamadığıma bir bakayım abi çok kısa şekilde. Hangi kadromda mevcut ki bu oyuncu? Ha, değiştir abi. Değiştir, değiştir, değiştir. Torres'le yarın bir maç videosu çekeceğim bu arada. Haberiniz olsun. Torres'le maç videosu çekeceğim. Sizler de izlemiş olursunuz. Torres hayırlı uğurlu olsun abi. Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım. Ee, alabildiğim için gerçekten ya müthiş ya. Müthiş. Alabildik abi sonunda. on yedi milyondan ama on yedi. Sen de git abi on yedi milyondan. Artık kaça gidersin bilmiyorum. Zarar da etmiş olabilirim senden ama yapacak bir şey yok. yirmi iki milyon dört yüz bin. Git abi. Ne bulduysak o kar, ne sattıysak o kar hesabıyla. Renan Lodi. Muhtemelen bu herkese çıkmıştı. Bundan çok vardır. Oy, tamam git abi git. Çok pahalı olacaktır ama gitsin abi. Bir şey olmaz. Kasacağımızı kastık. Aç diyeyim abi, sat. Başla abi. Onu da rastgele birini aktaracağım.
Charles Puyol'u aktarayım abi. Charles Puyol kalabilir çünkü belki. Ee, yüz Torres inanılmaz, inanılmazı başardık. Gerçekten mutluyum. Sat. Uy, bir milyon iki yüz yirmi. Tamam abi sen de git. Hadi görev yapın, bir şey olmaz. Siz de görevinizi yapın abi. Rodrigo de Paul. Sat dediğim zaman bir de satın al dediğim zaman bu da iki yüz kırk altı. Sen kal abi. Bak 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 hemen abi, hemen hemen hemen. Oyuncular var ya hemen satılıyor. Hemen satılıyor abi, yapacak bir şey yok. Bu oyuncu da satamadık ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İki tane kaliteli video çekmeye çalıştık. Hoşunuza gittiğini tahmin ediyorum. Torres'i aldık. yüz on üçgen olduk. Her şey yolunda. Her şey şahane. Kendinize iyi bakın.